Ne bu?
Ne bu? Yeni yıl hediye.
Evet, erken mi açıyorsun?
Evet efendim, erken.
Bak şurada bantlamışlar, sanki orası Cankat. Mor bant koymuşlar.
Hey, bunu kim açtı? Önceden biri mi açtı?
Bak altı mor bantlı ne?
Bunlar aşkım hepsi burada premium da mı söyledin sen?
Oo, açmışlar aşkım.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Bir yatır öyle aç bari.
Nereye yapayım?
Bilemedim.
Çiziyorum ya. Yok şuradan şeyini açıyorum ya. Evet. Arkadaşlar bu bilmiyorum yani bir dalgaya girdim ben ama şöyle ağacımız için bir lokomotif ya da bir tren yapalım dedik.
<laughs>
Yani böyle buharlı olsun diye. Baktık ki bizim eskiden olan buharlı trenler artık Türkiye'de yok.
O filmlerdeki şeylerden bir türlü bulamadık. Böyle ağacın çevresinde hem ses çıkarıp.
Aha. Evet.
Aa, ha, çok mantıklı.
Evet. Evet aziz dostlar.
Şu büyük koliden kurtulduk sonunda.
Oo. Huge.
Evet.
Lego City'nin yolcu treni. Hızlı tren. Kendinden enerjisi var. Yönlendiriliyor.
Şurada yazıyor powered up diyor.
Kumandası var. Var mı orada?
Yani şey, bir kumanda gibi bir şey var.
Şuradan gösterebilirim bir de.
Ay çok güzel.
Bakın kumandası burada.
Ha evet.
Uygulaması var. Telefondan da yapılıyormuş. Çok merak ettiğim bir şey. Şimdi Selin şey de dedi, kargo treni de mi alsak diye. Tabii bir başlangıç bu. Ya bir deneyeceğiz, hiç kurmadık. Yani yeğenlerimin var Legoları da böyle küçük müçük şey yapıyorduk ama böyle komplike ürün halinde hiç bir Lego yapmadık. Ve ben bu rayları aldık. Şimdi açacağız onları da.
Ya şöyle düşündük. Yılbaşı treninden mantık aldık.
Hı hı.
Hani o amaçla girdik işe aslında. Sonra dedik hani Lego olsun, markası olsun. Ne bileyim hem değerli olur hem yıllarca gider. Kutusuna tekrar koyarsın. Gerekirse tekrar kurarsın. Yani Lego olsun dedik. Ya ileride ne bileyim şey özelleştirebilirsin. Ekstra istasyon koyarsın.
Ya şimdi nerede yazıyor?
Başka tren alırsın, değil mi?
City yazıyor mesela. Bu komplike bir şey. Hani bilenler biliyor zaten.
Kutuyu detaylı çekeyim ben bu arada.
Lego City diye. Hani huge bir... Evet arkadaşlar, burada da ne geliyor? Pap.
Aa, bu da yay seti mi?
Pap.
Ha, ikili.
Ray. Şimdi bu makaslı raylarda arkadaşlar trenimizi istasyon ya da dışarıda bir yere bırakacağımız zaman ya da buradan bir yol çizeceğiz. Şimdi bu makaslar çok önemli. Ben şöyle bir durum oldu. Ben bunları araştırırken aynı zamanda Yani yeterli olmayacak düşündüm.
Evet, şundan yeterli ray çıkmıyormuş. Herkes öyle yorum yazmış.
Evet. Şimdi eşim dedi ki ben bunları da alayım. Aldı. Ben bir de bir macera denedim. Çok değişik ürünleri var. Yani Çin'de üreticiler var. Uzun 50 tane, 50 tane bu küçük gördüğünüz 50 parça düz.
Düz olan mı?
Şu an gümrükte. Bunun da heyecanını vereyim, müjdesini vereyim.
Sipariş ettin yani.
Geldiği zaman buradan Fizan'a kadar biz bu treni yönlendiririz.
<laughs> Bütün evi gezsin istiyoruz.
Taşımacılık işlemleri için. Alternatif bir yatırım. Yani ülkemize olan bir yatırım olarak düşünün. Arkadaşlar ben de çok meraklıyım. Çok istiyorum. Yani bunu bekledik. Bugün ne nasip oldu diyelim. Başlayacağız. Devamı gelecek. Şu an açılış bu. Oo, arkadaşlar güvenlik bantları varmış.
Ha, aşkım kutuyu dikkatli açalım.
Arkada.
Sonradan bize lazım olabilir diye düşünüyorum.
Bakın güvenlik bantları var herhalde. Şuradan. Pardon biraz yırttık ama böyle.
Evet, Cankat. Makasla kes.
Makasla keseyim.
Makasla çizik at.
Evet şu an fark ettim.
Kutuyu yırttı ya.
Evet. Ama bu şey gibi ya.
Bakayım ben görebilir miyim?
Sanki o öyle şart gibi yani. Ona masayı çizeceğim korkusu saldı.
Ha.
Şimdi tamam.
Evet, beni de saldı. Ha.
Burada da var aynı şeyler. Tamam. Böyle yapalım.
Makas.
Tamam dostlar.
Masamız evet. <laughs>
Masamız ne badire yaptı masamız. Evet.
Birileri de orada sinirini çıkarıyor.
Evet, yeri kötü. Ve
Ay dur. Hazır mıyız? Ne kadar şey çıkacak acaba içinden?
hazırız size. Bakalım.
Kaç parçaydı aşkım bu?
Ya dostlar bu 1000 parça diye hatırlıyorum.
Ha, 60 bin değil değil mi şurada yazan?
Yok bu aynen bu modeli.
Ha tamam. Ha modeli.
Bunlar şimdi Lego'ların standart kodları 60337. Mesela 60205 düz ray seti.
Hmm.
60238 makaslı. Diğer trenle de uyumlu diyor. Bakın.
Hmm. Aa evet.
Şöyle gördünüz mü bizim trenimizi?
Hı hı.
Uyumlu diyor. Aşkım çok güzel seçmişsin. Hadi usturmuş.
Evet ve gayet uygun aldığımı düşünüyorum.
Evet.
Aa, wow.
Oo! Wow, Selin.
Oha, bir sürü şey çıktı. Bu ne?
İnanılmaz.
Bu ne böyle ya?
Aşkım bilmiyorum ama.
Aşkım bu kullanma kılavuzu bayağı ağır, içi dolu.
Wow.
Şunlara bak.
Dostlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Az değil. Gayet ray çıktı içinden.
Bakın numara var. 1. Wow, motoru. Dediğim motorlar vardı ya, kendi motorları.
Aa.
Bak rayların sistemi. Bunlar mıknatıslı bebeğim, görüyor musun? Bak bak.
Hmm.
Gördün mü? Kendi kendine.
Benim hiçbir fikrim yoktu. Cankat bayağı araştırdı.
Ben biraz araştırdım ama of.
5'i buldum. 5 burada.
6. En son 6 herhalde. 4.
5.
Bu gene bakın kumandası. Küçük minik.
Aa, çok tatlı.
Çok tatlı. Aa, bu istasyonun parçaları herhalde.
Ray.
3, tamam 6 son herhalde değil mi? 7. Arkadaşlar eksik var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5.
Muhtemelen her parçamız tamam.
Şu rayları böyle ayırayım mı?
Ama bir şey söyleyeyim mi aşkım?
Tepsi getirdim.
Rayların büyüklüğünü gördün mü?
Bayağı ray çıktı aşkım içinden.
Çıkıyor bir tane. Kendi rayı da çıkıyor.
Onları ayırabilecek miyiz biz?
Bir saniye bakıyorum dostlar. Arkadaşlar bu kullanma kılavuzunun içinden parça parça o gördüğünüz az önceki poşetlerin kurulumu. İlk raydan başlıyoruz. İstasyon var burada. İstasyonu gösteriyor bize nasıl yapılacağını. Bayağı kaliteli anlatımları var.
Şey mi? İlk raydan başlıyor, hem ray hem istasyon mu?
Yani istasyon sabitliyoruz. Bu istasyon anladığım kadarıyla ilk resimde baktım. Sonra 2-3 lokomotifi yapıyoruz. Çok gizemli. Arkadaşlar parçalar çok büyük, çok kaliteli, çok <laughs> gizemli, bakacağız yani kurulumuna. Hiç yapmadık.
İkinci neymiş?
2-3.
İkinci.
Sonra şeyler, vagonlar.
Ha, en son.
Vagonlar.
Aşkım figür çıktı mı? Biz hiç bakmadık.
Bir vagonda figürler var.
Aa, figür var şurada.
Hepsi var. Her birini ayrı bir segmentte gösteriyor. Bu da stickerları. İşte trenimizin birleştirilmiş gibi.
Çok tatlı.
İstediğimizde yapıştırabiliriz sonra.
Ama bizi bayağı bir uğraştıracak. O kadar garip parçalar görüyorum ki.
Ha, bir de şu rayımızı açalım. Düz ray almıştık Lego City'nin kendi üretimi.
Şu an açacak mıyız onu?
Evet, bir bakalım.
Ha, tamam.
Bir bakalım dostlar. Bu şey mi diyor buraya? Bastır mı diyor? Oo, evet efendim, bastır.
Ha, evet.
Sorry. Bu sefer makasa gerek yok. Çok emniyetli. Kesici alete gerek yok.
Yukarı mı kaldıracağız?
Evet, şuradan şöyle. Evet efendim. Evet efendim. Taze bitti.
Aa.
Oo.
Of aşkım, biz rayda çok abarttık ya. Şuraya bir bakın. Şuraya bir bakın, bir kutu daha var.
Oo.
Üstüne AliExpress'ten kaç lira? 50 lira mı geliyor?
Oo.
50 lira düz ray geliyor.
Aşkım. Fantastik raylar. Bunlar herhalde geçişlerde yapacağımız raylar dostlar.
Makas falan.
Bunlar burada. Bakın bitmedi ve makaslı olan makasımız geliyor. Bunun da
Drift attıracağız trene.
aynı şekilde. Aşkım ne güzel seçmişsin ya. Gene bak aynı tren uyumu. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Kargo trene de uyar gibi.
Aşkım uymaz diye bir şey yok herhalde. Uyar yani.
Tabii canım. Standarttır çünkü diye tahmin ediyorum.
Uyumlu olduğu modeller diye bir seçenek var mı ki?
Evet. Geliyor.
Hazırım.
Oo.
Bakın makasları gel.
Bundan kaç tane çıktı bundan?
Aşkım bundan az çıktı dostlar.
2 tane.
Dostlar bundan az çıktı. Bunun özelliği böyle herhalde yuva yapacağız buna bir geçiş esnasında. Bir de makasları çıktı.
İnternette gördüm, buna drift attırıyorlar. Yani trenin başı ayrı gidiyor, vagon ayrı gidiyor.
Aa, garip garip işler. Şunu böyle mi takıyoruz? Neyse biraz sonra deneriz bunları.
Onu da buraya koy eğer onun parçasıysa, minik olan.
Tabii tabii sarı makasları.
Sarı.
Bu makaslar muhtemelen arkadaşlar şu kısmı. Bakın.
Değişiyor.
Değişmiş. Ha şu.
Ha evet.
Tren buradan böyle gidiyor.
Onu tren giderken fısk yapıyorsun, böyle değişik bir şey yapıyorsun.
Aha.
Değişiyor yönü.
Wow.
Harika.
Neyse. Evet, biz ilk o zaman bir numaradan başlıyoruz.
Evet. Biz normal kullanma kılavuzu okuyan Avrupalı tipler olduğumuz için <laughs> bir numaradan başlayacağız.
Evet. Umarım güzel.
Yalnız bayağı şey var aşkım. Abartmışız, gerçekten abartmışız.
Hı?
Ray bayağı var.
Bence yetmez. İş bittiğinde değerli dostlar.
Poco. Poco. Ay. Katliam. Poco. Poco bir bak ya.
Evet aşkım, serp bakalım bir numarayı.
Bu görev bana düştü niyeyse. Kesiyorum yani. Problem yoksa oyuncağını kesiyorum.
Tabii tabii tabii. Bunları bir daha muhtemelen şey yapmayacağız gibi. Kitapçık başlıyoruz.
Şey var üzerinde, karekod var, görmüş müydün?
Aşkım her şeyde karekod var.
Şeyde de evet, kitapçığı göstersen kitapçığında da var.
Okutuyor muyuz acaba? Kitapçıkta da var dostlar. Kitap.
Ya, uygulama indirin falan diyor. Hazır mısın?
Evet.
İçinde poşet gibi bir şey var bu arada.
Aman tanrım, şu küçük şey ne oraya gitti? Ne bu?
Teker.
Teker mi?
Ya benim tahminimce her şeyde bir tane falan figür var. Aa, ama bir tane daha var.
Aa, ne kadar tatlı. Bakın ne buldum.
Kafası. Aşkım saçı.
Küçük kapıcık.
Saçına bak. Ponytail.
Buyurun.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar bunun kurulumuna.
Şu küçükleri bak, böyle bir şeyi var. Ayrı bir seti var.
Oo. Oo.
Uzunlar var. Şunlar var.
Kuşun birinci poşet çok az çıktı.
Aa, ağaç mı bu?
İstasyon için ben görmüştüm onu. Süs. Şey gibi.
Şu an istasyonu mu kuruyoruz?
Kuzum istasyonu kuracağız gibi şu an. Bakın göstereyim. Bir numara.
İstasyon. İstasyonun parçaları.
Tamam.
Böyle böyle gideceğiz. Bence lokomotifte sert olacak. Görüşürüz.
Hani çantası?
Evet, burada arkadaşlar küçük laptop.
O çanta mı laptop mu?
Laptop çantası. Bir tane kişisel eşya alabilirsiniz.
İlk aşamada şu iki minik karakteri yaptık.
Evet dostlar, çantasını da verelim onun. Nasıl tutuyor? Şuradan geçirelim elinde.
Geçirecek bak şurada.
Aa evet, işte bu kadar.
Oha <laughs> çok tatlı.
Evet, çok tatlı oldu. Evet, pembe olan
Evet, bu kadardı. <laughs> Trenimiz tamam.
bisiklet yapacağız arkadaşlar.
7. aşamaya gelmişiz.
İstasyonu kurarak başlıyoruz dostlar.
Şöyle bir ray yaptırdı bize ve onun üzerine istasyonu kurduruyor.
Hı hı.
Bayağı detaylı, çok parça var. İlk bir herhalde 15 dakikamız gitmiştir.
Evet.
Kılavuzu çözümlemeye bu aşamadayız daha.
Şu beyaz kıskaçlar var. Mesela şunu dışarı verdiriyor. Ha şuradaki yere mesela bak, çok ilginç. Şu farklıydı mesela. Şu farklıydı.
Hı hı.
Hepsinin bir manası var. Şunu buraya verdirmiş.
Hmm.
Şuraya yani.
Kolon çıkıyor yani.
Sizin göreceğiniz gibi yapıyorum.
Ben öyle anladım.
İstasyonumuzu tamamladık. İşe giden değerli çalışkan arkadaşımız. Bisikletiyle sabah spora giden ya da paketçilik yapan değerli kardeşimiz. Trenimize doğru gelmiş. Rampayı kullanmış. Rampa inip kalkabiliyor. Dizaynını yaptık. Bu bankın arkaya doğru gidebiliyor. Karakter oturduğu zaman böyle oluyor. Çünkü oturma yerleri orası için böyle dik duramıyor. Ayakta durmuş gibi. Ağacımız var. Ağaç gölgesi altında bekliyoruz. Japon kiraz ağacı. Evet, <laughs> istasyonumuzu sabitledik dostlar. Arkadaşlar şu an lokomotifi kuruyoruz. 2 ve 3 parça olarak.
Kumandası da.
Bakın 3 ve 2.
Bayağı parça var bunlarda yalnız.
Aşkım asıl
Şey bu, yok muavin değil, memur, güvenlik memuru <laughs> gibi bir şey.
şey neydi o? Bilet kesene ne diyorlardı? Kondüktör.
Kondüktör süren değil mi aşkım?
Ya kondüktör.
Bir Fransızca öğretmeni olarak bana süren gibi gel.
Biletleri. O zaman bilet kesen ne demek Fransızca?
<laughs>
Hani o gün filmde izlemiştik ya. Ne treniydi o? Suikast treni mi Brad Pitt'in vardı.
Ha evet.
Hızlı tren. Oradan da
Bilet kesen satıcı. Ne?
Fransızca.
Muavin aşkı.
Muavin. <laughs> Muavin de Fransızca. Şaka yapıyorsun.
<laughs> Muavin kesin Fransızca.
Kesin Fransızca. Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, işin en zor kısmı lokomotif istasyonu.
Bir yerden başlayalım.
İkiler.
Aa iki, evet tabii ki de.
İki. Bakın iki diyor.
Aynen.
Ve başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Evet.
Bekle.
Dostlar, lokomotifin şu an kafası kısmını yapıyoruz. Bakın. Bu motor. Motor kısmı. Biz bunu taktık. Burada lokomotifin bağlantı noktası. Bu arkadaki ayrı yönlendirme.
Yani teker kısımları bile kendi başına bir işti yani.
Bu yani kesinlikle
Bu tamamen yetişkin işi yani.
ana zemin
Bunu çocuk yapamaz.
yok. Şu aşamadayız.
Şu motor kısmının kablosu mesela, onu da göster.
Sayfa. Evet arkadaşlar, bu ikinci paketimiz bitti. Lambalarımızı taktık. Buradan ana güç kaynağından alınacak muhtemelen. Buradan gidiyor buraya doğru. Buradan aşağıdan geçirdim kapatmadan önce. Üçe geliyoruz. Şurada bağlantı noktaları var gördüğünüz gibi. Şuradan işte taktık. Lambaları var. Lambaların olduğu kısım. Evet arkadaşlar. Motorun bağlantılarını taktım. Montajını yapıyoruz. Alttaki zemine gidiyor. İlk vagonumuz tamamlandı arkadaşlar. Pardon.
Konduktör götü.
Kondüktör yanlış oldu.
<laughs> Ay.
Şöyle yapayım. Merhaba, hoş geldiniz.
Bipleriz.
Efendim yemek servisimiz burada. Yemekli vagon artı özel durumlu yolcu vagonumuz. Kendisi de arkada şurada. Kondüktör hanım yardımcı oldu. Bugün ilk seyahatlerini yapacaklar. Çok memnunlar. Osaka treninde evlerine gitmeyi planlıyorlar arkadaşlar.
<laughs>
Rayımızı
İki treni birleştireceğiz şimdi. Daha doğrusu vagonuyla trenini.
evet, hayırlı olsun devleti aliyeye ve kilitlenme zamanı geliyor arkadaşlar muhtemelen.
Ya cuk oldu. Çok güzel.
Hazır mıyız?
Yes.
Oo, senin tek vagon bile büyük.
Aşkım kocaman oldu.
Evet değerli dostlar, Osaka trenimiz oluştu. Bu gördüğünüz parçaların hepsinin eseri. Kendi içindeki çıkan rayları.
İşte bizim Selin'in aldığı tek düz. Müjdeli haber, gümrükteymiş şu an 50 düz ray. Buradan ta Fizan yolları, tüneller. Gümrükteymiş kuzum. Şu an gördüğünüz gibi muhteşem gidiyor. Muhteşem gidiyor. İstasyonda kim varsa aldık herkese. Arkadaşlar renk uyumu da aynı.
Rengi bile aynı. Normalde renkleri koyu ya da açık oluyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Sadece Lego amblemi yok. Üstünde küçük küçük Lego yazıyor ya. Abi ben söyleyeyim buradan değerli dostlara. Hadi bak, oluyorsa ben buradan Fizan'a ray döşeme projemizi başlatıyorum. Vallahi, vallahi oluyor senin.
Oldu.
Vallahi oluyor. Bakalım. Abi oldu.
Gerçekten oldu.
Oldu. Hiçbir fark yok. Hiçbir şey yok. Kalite aynı. Zaten Çin'de üretiliyor. Sadece ismi yok.
Esnekliği falan aynı mı Cankat?
Aynen aynen. Bu orijinal. Bak orijinal bu. Sahte bu. Şöyle diyeyim.
Evet.
Selin vagon üretiliyor.
<laughs>
Bu bisikletle yolcu kabini. Yemek olan değil.
Evet.
Ben bisikleti de zorladım yani diğer şeye.
Bayağı cam çıktı. Bu kadar biraz fazla değil mi? Fazladan koymuş olabilirler mi?
Wow, karakter orada.
Poco. Hayır.
Arkadaşlar dev kedi Osaka istasyonuna saldırdı.
Poco aşkım pis izi olacak.
Korku içinde yaşayan insanlar kaçıyor.
<laughs>
Beklenmedik son. Bisikletçi çocuk korkuyor. Poco ne olur affet onları.
Ya.